Dostlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet dostlar, bugün cumartesi günü. Mart'ın son günündeyiz arkadaşlar. Hatta özür dilerim, yani Nisan ayına girdik. Bugün Nisan'ın 1'i. Yavaş yavaş artık arkadaşlar sezon tamamlıyoruz. Erken saatlerde geldim aslında ama ineklerin tarafına birkaç değişiklik yapmak zorunda kaldık. Çünkü hayvanların yarısını sütten çıkardık, yarısı sağlıyor. Hepsi karmaşıktı. Onları düzenledik arkadaşlar. O yüzden daha yeni fırsat bulabildim video çekmek için. Yine <laughs> aynı yerden arkadaşlar videoyu çekiyorum. Zaten hayvanların çoğunu tanıyorsunuz. Burada ne anlattığımız, ne konuştuğumuz önemli arkadaşlar. Son bir video atmıştım. Fiyatlarla alakalı falan. Gelen yorumlar, eleştiriler var tabii ki. Her zaman olacak bunlar. Bunlarda bir sıkıntı yok ama her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, eğer bir eleştiriniz varsa belli argümanlarla o eleştiriyi desteklemeniz lazım. Yoksa altı boş kaldığı zaman bir geçerliliği olmuyor arkadaşlar bu eleştirinin. Yani şunu demek istiyorum. Dostlar, bunu defalarca anlattım zaten. Şimdi gelen yorumlara ve eleştirilere baktığım zaman belli bir kesimde şöyle bir algı var arkadaşlar. Sanki fiyatların bu kadar uçmasının sebebi bu işi yapan üreticilermiş gibi bir durum var. Ben bunu gerçekten anlamakta çok zorluk çekiyorum. Bakın dostlar, şimdi ben ekonomist değilim ama az çok 10-15 yıldır ticaretin içindeyiz ve bir şeyler yapıyoruz, alıyoruz, satıyoruz. Bakın arkadaşlar, son 2,5-3 yılda bizim ülkemizde evlerin fiyatı 10 kat arttı, arabanın fiyatı 10 kat arttı, hayvanın fiyatı 10 kat arttı, her şeyin fiyatı. Nasıl ki evin fiyatı 10 kat arttığında bunun suçlusu o evin sahibi değilse, nasıl ki arabalarımızın fiyatı 10 kat arttığında bunun suçlusu biz, yani araba sahipleri değilsek, dostlar hayvanda da durum böyle. Hayvanda da bu hayvanların fiyatının artmasının sebebi yani 5-10 hayvanı olan, 15-20 hayvanı olan hayvancılar değil arkadaşlar. Yani burada kesinlikle yanlış yerdesiniz. Yani böyle bir şey mümkün mü? Yani köyünde 20 tane hayvanını otlatan, sallıyorum Mahmut amcanın piyasayı arttırması mümkün mü arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir mi? Bu mümkün değil. Benim burada tabii kendi çapımda yani 100-150 hayvanla yaptığım bir ticarette bütün piyasayı arttırmam mümkün mü arkadaşlar? Böyle bir şey yok. Her zaman söylüyorum, ticaret yapanlar çok iyi bilirler. Arkadaşlar piyasa öyle bir şeydir ki her zaman söylüyorum, piyasanın canı vardır. Yani piyasa kendi kendini belirler. Arz talebe göre, ham madde masraflarının artışına göre arkadaşlar, dövizlere göre piyasa kendi kendini oluşturur. Yani hayvan fiyatları 10 kat arttıysa arkadaşlar bilin ki bir yerde bir şeyler olmuştur. Yani dostlar ben 100 liraya aldığım yemi şu an 400 liraya alıyorum.
Benim temel ham maddem, bakın yemden bahsediyorum. Yani yem, arpa, hepsi için geçerli bu kesif yemler için. Benim temel ham maddem arkadaşlar %400 zamlanmışken bu hayvanın fiyatının yerinde durması mümkün mü ya? Abi olabilir mi böyle bir şey yani? Yani 50 bin liraya mal edip 40 bin liraya satmanız mümkün mü herhangi bir malzemeyi veya bir maddeyi veya ürettiğiniz bir malı? Ya bunun hayvan olması şart değil. Arkadaşlar biz bunu yaşıyoruz. Yani biz 100 liraya aldığımız yemi 400 liraya alıyoruz. Biz arkadaşlar 20-25 liraya aldığımız samanı şu anda ihtiyacı olan, ki şu an harman zamanı değil, şey diyebilirsiniz yani harman zamanında gerekli samanını alsaymış. Bunu söyleyebilirsiniz. Okey. Ama şu anda arkadaşlar bu bile samanın 125-130 lira olmasına bahane değil yani. Biz 25-30 liraya aldığımız samanı 130 liraya alıyoruz arkadaşlar. Benim 2000 lira 1500 lira gelen faturam, elektrik faturam şu an 10.000 lira geliyor. 3000 lira su faturası gelmiş ya. Yani şu an köy statüsünden çıkmışız sanırım, bir şeyler olmuş. 200 lira gelen su faturası 3000 lira gelmiş şu anda. Yani dostlar anlayacağınız, ben her zaman söylerim, ben bu işi 10 yıldır yapıyorum ve her sene de size şartları olabildiğince video çekmeye, YouTube'da video paylaşmaya başladığımdan beri arkadaşlar şartları, durumları, kaça aldım, kaça sattım, ne yaptım, ne ettim, nasıl besliyorum sizinle paylaşıyorum. Arkadaşlar son 3-4 yılda zaten ülkede çok değişik şeyler oldu. Ekonomiyle alakalı haliyle hayvancılıkta da aynı şeyler oldu. Yani bu mümkün değil. Bakın ben bunları size ağlamak için, yani işte bu iş yapılmaz falan filan için demek için söylemiyorum. Direkt tespit. Dostlar burası benim bir işletmem. Ben bu işletmeye <laughs> ömrümü vermişim. Fiyatlar arttı diye falan filan ben bu işi bırakacak değilim. Ben bu işi yapacağım ve ben bu işten para kazanacağım arkadaşlar. Para kazanmadan da bu işi yapmanın tabii ki bir anlamı yok. Yani şunu diyebilirsiniz. Ya %40 kar etme, %30 et. Bu bir yorumdur, bunu anlayabilirim. Ama buna da bir cevabım var tabii ki yani. Çoğu videoda olduğu gibi söylediğim gibi yani. Arkadaşlar mevduatlar %30'lara dayanmış. Yani 10 milyon ya da 5 milyon parası olan bir adam yattığı yerden aylık o parasına 150 bin lira aldığı ekonomide benim risk aldığımda, iş yaptığımda, ticaret yaptığımda, paramı bir yere bağladığımda arkadaşlar o paradan fazla kazanmam lazım. Çünkü o adam risk almadan parasını oraya atıyor, yattığı yerden o parayı kazanıyor. Ben burada gecemi gündüz ediyorum. Bu arada ben derken arkadaşlar bütün üreticiler için, bütün hayvancılar için bahsediyorum. O ben derken. Onların hepsini içine alarak söylüyorum yani. Ben burada paramı riske etmişim. Benim gecem gündüzüme karışmış. Benim babam 62-63 yaşındaki babam gece 4'te kalkıp ineğe bakıyor doğurmuş mu diye uykusunu bölüp arkadaşlar. Bu şartlarda ben bu işi yapıyorsam kimse kusura bakmasın. Para kazanacağım yani. Kazanmadan bir anlamı yok. O yüzden böyle yani bazı arkadaşlar herhalde bilmiyor. Yani onların da art niyetine vermiyorum zaten. Hani neden bana karşı art niyetli olsunlar ama yani arkadaşlar yani imkanı yok. İmkanı yok yani. Yani şu piyasada, şu şartlarda bu işi yapıp ucuza arkadaşlar hayvan vermek gerçekten imkansız yani.
Zarar edersiniz. Zarar edersiniz yani. Şu anda görüyoruz haberlerde Et Balık Kurumu'nda 110 liraymış kıyma. Arkadaşlar bu çözüm mü ya? Yani şu an mezbahanın 200-210 liraya et kestiği, 220 liraya et kestiği dönemde sen kıymayı 110 liradan vermişsin. Bunun zaten devamlı olmayacağı belli değil mi? Değil mi yani? 140 liraya kuşbaşı. Ya arkadaşlar kemikli et 200 liraya. Kim kimi kandırıyor? Ne yapıyoruz yani? Dostlar şunu size net söylüyorum. Eğer hayvancılıkta bir doğru politikaya geçtiyseniz 2-3 sene zaten o fiyatlar düşmez. Yani 8-9 aylık bir hayvanı ben 30 bin liraya alacağım. O ucuz yemi yedireceğim. Arkadaşlar 8-9 ay besi yapacağım. Sonrasında ucuza kestireceğim ki o piyasa düşsün. Yani böyle günübirlik ette taban fiyat şu bu bunlarla olacak işler değil arkadaşlar. Emin olun bunlarla olacak iş değil. İthalatla da bu iş olmaz. Bakın net söylüyorum. Devletin zarar etmesiyle de bu iş olmaz. Yani devlet gelip benden 200 liraya karkası alıp 100 liraya kıyma satsa bile olmaz arkadaşlar. Çünkü zararına bir çark dönmez. Bir ay döner, 2 ay döner, bir yerde patlar arkadaşlar. Bakın tek bir çözümü var. Emin olun bana tek bir çözüm var. İşi bilenler bu işi yönetecek. Bakın net söylüyorum. Ben şu an gram siyasi konuşmuyorum. Direkt liyakat arkadaşlar. Hayvancılığı bilen adamlar bu işin başına geçecekler ve bunu yönetecekler. Bu kimdir? Burada YouTube'da hepimizin bildiği insanlar var arkadaşlar. İşte Sencer Solakoğlu var, Eşref Şekerli var, Cengiz Çaylı var. Bu adamların bu işi bildiği belli. Bu adamlar arkadaşlar belli yerlerde sorumluluk alacaklar. Özellikle Sencer Solakoğlu bu işi büyük yapıyor. Eşref Şekerli bu işi büyük yapıyor. Adamların anlattıkları belli, ettikleri belli, yaptıkları belli. Ortaya bir argüman koymuşlar. Bu adamlar arkadaşlar devletin belli kademelerinde siyasi görüşlerine bakmaksızın arkadaşlar görev alması lazım ki ilerleyen dönemlerde bakın nasıl yavaş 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 dönüyor. Gerek hayvanda ıslah edilmesi, gerek desteklemeler, gerek arkadaşlar hangi işletmeye hangi hayvanı vermeniz gerektiği gibi gibi birçok şey. Şu anda şöyle söyleyeyim ben size mesela. Dostlar benim 200 hayvan kapasiteli yerim var. Her sene 140-150 kurban satacak bir durumum var şu anda. Yani 130'larda falan zaten satıyorum şu anda. Şu an benim 32-33 tane sağmal ineğim var. Şu an dostlar ben Damızlık Birliği'ne, Ziraat Bankası'na şuraya buraya gitsem belki kredi alamam yani vermezler bana. Neden? Çünkü o kadar sahayla alakalı olmayan, o kadar işle alakalı olmayan prosedürler var ki. Arkadaşlar hayvana bakmıyor. Ya çok basit. Doğru desteği doğru kişiye vermeniz lazım. Gidip bir doktora, bir mühendise, bir müteahhite, yani bu hayvandan anlamayan bir adama sırf malı var diye teminat gösterebiliyor diye kredi verdiğiniz sürece bu iş düzelmez arkadaşlar. Çok basit.
Çünkü bilmiyor. Sadece ne yaparsınız? Hayvanı, doğru ırklı, güzel hayvan arkadaşlar, verimli hayvanı işi bilen adamın elinden alıp müteahhitin eline, doktorun eline, mühendisin eline vermiş olursunuz. Bu da zaten bir ay, 2 ay, 3 ay içinde o adamlar da bu işten anlamadığı için arkadaşlar o hayvanı muhtemelen ya mundar ederler ya kesime gönderirler ya gerekli verim alamazlar ve ellerinden çıkartırlar. Bu sefer ne olmuş olur? Bu ülkenin katma değeri olan hayvan telef olmuş olur. Bu ülkenin parası yanlış kişiye gitmiş olur. Kredilerden dolayı piyasa bir de o yüzden artmış olur gibi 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 birçok olay arkadaşlar. O yüzden işi bilenler, işin ehilleri arkadaşlar bu işi yönetecekler. Ham madde fiyatlarını nasıl düşürürüm diye devlet büyükleri kafa yoracaklar arkadaşlar. Ve bu iş yavaş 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 düşecek. Yani şu anda hala yani şu an bu tabii zincirleme bir durum var. Yani arpa fiyatı arttı, buğday fiyatı arttı, mısır fiyatı arttı. Tabii bunlar çiftçinin hoşuna giden şeyler. Ama arkadaşlar arpa fiyatı arttıysa şu gördüğünüz hayvanların maliyeti arttı demektir. Haliyle de <laughs> arkadaşlar hayvan fiyatları arttı demektir. O yüzden öyle bir şey yapmanız lazım ki ta temelden, yani o zincirin ilk halkasından arkadaşlar çiftçinin maliyetini düşüreceksiniz. Arpayı bir adam 2 liraya mal edip 4 liraya satıyorsa arkadaşlar bunu yapmayacak. Ne yapacak? 1 liraya mal etmesini sağlayacaksınız ve 3 liraya mal etmesini, satmasını sağlayacaksınız. Yani ne bileyim işte yani almayacaksın çiftçinin mazotundan vergi almayacaksın mesela. Gibi durumlar arkadaşlar. Şimdi bu videoda böyle biraz veryansın gibi oldu ama gerçekten daha iyi ifade etmek için yaşadığımız olayı bu şekilde konuşuyorum arkadaşlar. Çünkü ya durduk yere bu iş böyle, yani durduk yere fiyatlar yükselmiyor dostlar. Ha şunu diyebilirsiniz ama karşıda fiyatlar daha uygun. Bunu anlayabilirim arkadaşlar. Bunu anlayabilirim. Zaten bunu belki bana gelen müşteriler de biliyor arkadaşlar. Ben belki karşıya göre canlı kiloyu bir 10 lira daha pahalıya satıyorum. Bunu okeyim, olabilir. Ama dostlar dediğim gibi bana gelen müşteri de bunu biliyor. Benim demek ki verdiğim ekstra bir hizmet var ki ben bunu bu paraya satıyorum. Tabii o ekstra hizmette ekstra maliyetler bindiriyor bize. Ama arkadaşlar dediğim gibi bu kıyas yanlış olur. Çünkü gidip çadırdaki hayvan fiyatıyla benim yerimde verdiğim hizmeti kıyaslayamazsınız arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi direkt olaya hayvan bazlı baktığınız sürece kaybedersiniz. Olayı doğru kavrayamazsınız arkadaşlar. Evet hayvan satıyoruz ama her zaman söylüyorum o kesim günü, o kesim saati arkadaşlar, insanlara kesim saati veriyoruz ya. Bayramın birinci günü saat 2'de burada ol diyoruz ya arkadaşlar. O bayramın birinci günü 2'de buraya gelen insanı burada ne kadar mutlu ettiğiniz, burada ne kadar konforlu ağırladığınız, burada ne kadar az zaman geçirip evine gönderdiğiniz, bunlar arkadaşlar çok çok önemli. Bunların hepsi ekstra maliyet. O yüzden bir de bunları düşünmeniz lazım. Yani bu şeye benziyor biraz. Beşiktaş'ta ev 3 milyon, Bağcılar'da 1 milyon. Arkadaşlar orası Beşiktaş. Yani konum farkı var.
Olay farklı dinamikler var. Burası da öyle dostlar maalesef. Bizim konumumuz itibariyle vesaire verdiğimiz hizmetten dolayı, kesim hizmetimizden dolayı bir nebze fiyatlar bu bölgede yüksek olabilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar 5 lira 10 lira fazla olur. Ekstrem artışlarda olmaz dostlar. Dediğim gibi birkaç yorumları okumuştum. Onunla, yani o yorumu yazanlar kesinlikle art niyet falan olduğunu düşünmüyorum. Ben şahsen yani inşallah hayvanın satılmaz, İnşallah mezbahada kestirirsin diyenlere bile sert bir cevap hiçbir zaman vermedim arkadaşlar. Çünkü öyle yazdıysa muhtemelen beni doğru anlamamıştır. Muhtemelen bir iki dakikasını izlemiştir videonun, geri kalanını izlememiştir diye düşünüyorum. Çünkü yani maalesef insanlarımızın şu olay çok bariz var. Ben 150 liraya satarım dediğim anda arkadaşlar insanlar şunu düşünmüyor maalesef. Ya bu adamın yaptığı ne vardı bu hayvanlarını bu paraya satabiliyor da biz satamıyoruz. Hiç bunu düşünmüyorlar. Direkt yaftalama, eleştiri. Maalesef önce olumsuz düşünen bir milletiz bu konuda. İnşallah ilerleyen dönemlerde tabii ki arkadaşlar bu da düzelir. Genel anlamda hayvanları gezmeden arkadaşlar direkt böyle bir video çekeyim istedim. Sadece konuştum arkadaşlar. Vallahi yüzümü de unuttunuz herhalde pek. <laughs> Bütün sürekli her şeyi tek yaptığım için vallahi maalesef videomu çektirecek pek de adam bulamıyorum arkadaşlar. O konuda kusura bakmayın. Ama inşallah bir kurbana yakın falan daha değişik videolarda da beraber oluruz. Bu arada tartım videosunu soranlar olmuş arkadaşlar. Dostlar Ramazan bayramının sonunda ve Ramazan bayramının ertesinde o aralar tartımları yapacağız. Çünkü şu an hayvanlar hala kilo almaya devam ediyor. Şu an hala 9-10 kilo yükleme yapıyoruz. İyice kilolarını alsınlar arkadaşlar. Çünkü ben tartım yaptıktan sonra o tartımların sonucuna göre fiyatları belirlemem lazım. Tartım da bizim için sürekli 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 zor oluyor. O yüzden bir kere yapıp fiyatları belirleyip ona göre devam etmemiz lazım. O yüzden de arkadaşlar tartımlar dediğim tarihlerde olacak. Yani bu Ramazan bayramına yakın veya Ramazan bayramından sonra. Dostlar benim söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah yine sormak istediğiniz eleştiriniz varsa tabii yorumlarda beraber oluruz. Buluşuruz arkadaşlar. Tekrar tekrar konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.